Hintli kadınların koyu renkli ve bakımlı saçları herkesin dikkatini çekmiştir. Hintli kadınların saç bakım sırları merak edilmiş ve bu saçlar herkeste hayranlık uyandırmıştır. Gelin bu sırlara birlikte bakalım. Karabiber mucizesi. Çok sağlıklı ve güçlü saçları olan Hintli kadınların kullandığı ilk yöntem karabiber ile saç bakımıdır. Bu baharat ile saç diplerindeki kan dolaşımı hızlanır ve saçlar sağlıklı uzar, dökülmesi azalır. Hintli kadınların tercih ettiği çok etkili şampuan içinde karabiberli ve kafein fitosetikülleri, beta-glukanlar, sirtuinler, tarçın, zencefil bulunmaktadır. Hibisküs. Hibisküs çok eskiden beri Hintliler tarafından uygulanmaktadır. Çok etkili bir bitkidir. Hintli kadınların dışında Mısırlı kadınlar da bu bitkiyi kullanmaktadır. Hatta Antik Mısır'da Kleopatra'nın güzellik sırrı olarak da bilinmektedir. Bu bitkinin içindeki maddeler ise saçların uzamasına yardımcı olması ve hasar gören saçları onarmasıdır. Üstelik saça gözle görülür bir parlaklık da sağlamaktadır. Bu bitkiyle saç derisinde meydana gelen mantar sorununa çözüm bulabilirsiniz. Mantardan dolayı saçlarda meydana gelen dökülmeler kötü bir görünüm kazandırır. Hibisküsün saça uygulanması ile mantara neden olan virüslerin engellenmesine ve yavaş yavaş yok olmasına katkı sağlayacaktır. Hibisküs bitkisi saç derisinde görülebilecek diğer hastalıkları da önlemektedir. İçindeki mineraller ile hastalıkları yok etmektedir. Amla meyvesi. Hintli kadınların çok başvurduğu meyvelerden birisi de amla meyvesidir. Meyvenin içindeki C vitamini ile Ayurvedik Hint tıbbında saç için kullanıldığı görülmüştür. Ve C vitamini eksikliğinin neden olduğu saçların dökülmesine, kırılmasına ve güçsüzleşmesi sorunların önüne geçer. Bu meyve saçların beyazlamasının önüne geçer ve saçların canlılığını yitirmesini önleyecektir. Bunların yanına bir de içeriğinde bulunan karoten ve demir özleri sayesinde saçın sağlıklı uzamasında etkilidir. Amla meyvesi içeren yağ ile saçlarınıza bakım yapabilirsiniz ve saçlarınızdaki inanılmaz değişime şahit olabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı. Hintli kadınların güzellik sırlarından birisi de Hindistan cevizi yağıdır. Hem Hindistan cevizi yağı hem de amla yağı saç dökülmesinde ve beyazlamasında çok etkilidir. Bunun yanında Hindistan cevizi yağının saçların uzamasında da faydaları da çoktur. Hindistan cevizini saç kremi olarak kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken saçlarınızı yıkamadan bir saat önce saçlarınıza Hindistan cevizi yağı sürebilirsiniz. Sonrasında doğal içerikli bir şampuan ile saçınızı yıkayabilirsiniz. Bu bakım ile saçlarınızın onarılmasını sağlayıp sağlıklı uzamasını sağlayabilirsiniz. Saçlarınızı yıkadıktan sonra kolayca tarandığını fark edeceksiniz.
Hindistan cevizi yağının bir diğer uygulama şekli de 1-2 kaşık Hindistan cevizi yağını yarım kaşık biberiye yağı ile karıştırmaktır. Özellikle saç diplerinize de en az 5 dakika masaj yapınız. Yarım saat sonra saçınızı durulayabilirsiniz. Bu uygulamayı haftada 2-3 kere uygulayabilirsiniz.